Kanka oyunda bir grup var. Bak oyun military adasının üstünden geçsin uçak. Oradan şeye uçuyorlar.
Tokilere değil mi?
Toki'ye.
Biliyorum.
Hastalar, yemin ediyorum hastalar ya.
Evet.
Oğlum siz manyak mısınız lan? Aha, Blue Chip Recall System Devices Activated kanka.
Hadi ya.
Yemin ediyorum.
Kanka bir tane silah çıkmadı.
Kanka yumruklaştı birileri. Evet, yeni smoke tabancası skinimize de bakalım. Of, harikaymış gerçekten. Şu anda oyuna daha fazla sarılacağım. Oyunu her gün artık on beş saat oynayacağım bu smoke tabancası sayesinde. Yeni smoke tabancası skinim kanka. Bir başyapıt. Mousepad'i değiştirmek değil de kanka böyle bir rotasyon attırsam mousepad'ime şu an çok iyi olur da. Uzun mousepad ya. Değil. Her şeyi kaldırmam gerekecek.
Nasıl bir rotasyon kanka?
Kanka solunu sağ, sağını soluna hani daha hızlı aksın diye.
Aa evet evet.
Bir altı x lazım mı?
Yok kanka şu an tamamım ben ya. Bir çanta lazım.
Bir kopter yaptıracağım şimdi ya. Dur bir saniye. Şimdi şuraya, şunları buraya, bunları buraya alsak. Bunu da buraya alsak. Mousepad yapışmış kanka masaya. Sonra mousepad'i bir alsak buradan. Dönsek. Sonra geri sersek. Kullanmadığımız akıcı tarafına ulaşsak. O kadar kullanmamışım ki tozlanmış.
Eyvallah Ponares'cim, teşekkürler üç yüz desteğin için canım.
Bonerz altmış T X üç yüzüncü.
Kesene bereket.
Sağ aldım
O zaman gelsin ilk binimiz ya.
Buraya, bunu buraya.
geldim.
Ayıpsın.
Kanka!
Yes.
Bunu da buraya.
Yes yes yes.
Bunu buraya. Yes, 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 yes. Cibili cibili. Neydi ya öyle?
Kanka bak şu tactical'dan al.
W, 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 W. Ha şimdi güzeliz.
A R'ni al. Sniper'ını al. Gidelim pushlayalım şeyleri pompalılarla.
Kanka A R'mi aldım, shotgun'ımı aldım. Gelirim.
Pompalılarla pushlayalım. Sniper da alırsın bir tane.
Kanka blue chip alacağım ben yine ya. Bir denemek istiyorum onu düzgün.
Kanka o vakit kaybı ya.
E, öyle mi diyorsun kanka?
Vallahi o, o ekrana bakarken kör oluyorsun.
He kanka öyle mi kanka?
Kör ol.
He he öyle mi kanka?
Vallahi billahi.
Sen ya, iyice yaşlanmışsın ya. Hadi gidelim.
Aa altı x var.
Haydi gel benimle ol. Uçalım yıldızlara.
One minute. Pompalı var mı?
Var.
Hem pompalı var hem de şey mi var?
Kanka hem pompalı hem A K. Gidelim mi kanka?
Git git tabi tabi.
Bicycle ha?
E tabi.
Smoke'u gördün mü?
Ben direkt giriyorum sağ alttan doğru.
Kanka bu bomba sevip de kavuşamayan tüm P U B G oyuncularına gelsin. Birazdan atacağım ama henüz değil.
Orada şey değiller kanka, orada değiller. Adam alt katta direkt.
Buradalar kanka, burada burada burada.
Alt kattalar, dikkat et.
E helele. Oha, oradan bana asist gelmedi lan. Ne kadar az vurdum adama. Kanka çatı çatı. Karşı çatı. Toki çatı.
Bir dakika. Coming.
Uf, çok güzel attı. Oğlum bir de benzin patladı lan adamın orada. <laughs> Bomba benzini patlattı.
Kanka dur. Çok fazla loot var, kafam karıştı. Kanka bu iş çok zor ya.
Loot'u ne yapacaksın kanka?
Yok. Böyle değil ya. Ha tamam.
Ay ananın.
Nerede nak? Oynadık ya.
Çatı. Paraşüt buraya da mı geldi ya?
Tabii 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 tabii. Her, her haritada var. Bir de nak.
Oha, bir de şey gösteriyor adamın yerini.
Ee, merdivende rezlemedi daha. Seni bekliyorum trade'e. Benzinli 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 benzinli. Bekle.
Oğlum ne kadar uzun sürüyor bu ya.
Bir dakika, molotofum var. Gerçi oradan gitmez molotof. Ben de atacağım bir tane.
Bir benzin daha varmış kanka.
Diğeri nerede?
Arkanda olabilir.
Orada lan.
O ne lan? Kanka bunlar gerçekten kafayı yemiş.
Ee, delirmişler.
Bunlar fıttırık oyuncular kanka.
Ah lan çekiyordu.
Kanka D M R, sniper pompalı ve A R oynuyorum.
<laughs> Aa! D M R pompalı sniper A R oynuyorsun.
Aynen.
Allah Allah.
Ya.
Peki bunların hepsini gerçekten kullanacak mısın kanka?
Kanka hepsini kullanacağım. Bak.
Ha, sen şimdi tablete bakmaya yorucu diyorsun. Bunların hepsini mi kullanıyorsun?
Hayır, tablete bakarken A F K bekliyorum. Bir şey yapmıyorsun ya. Y- yapamıyorum.
A F K beklemiyorsun oğlum, koşuyoruz. Ben koşuyorum kanka.
Bak şimdi mesela combat bitti. Hop.
Ha.
Mini'yi taktım.
Yani ne değişti hayatında?
Mini taktım. Şurada motor var bak sen.
Biri ateş etti.
Yok be.
Sen buradakileri nerede vurmuştun? İlk katta mı?
Aynen de hepsini lootladım kanka.
Ben buldum.
Hiçbir şey yoktu. Hepsini çekiverdim.
Var oğlum, var lan.
Ha. Dur ben bir araba getirip geliyorum.
Ne mi?
Bu köprüden geçelim kanka.
Oğlum bu tava niye böyle büyük gözüküyor?
Onu da bozdular kanka.
Kanka ne doğru ki? P U B G'ye sormuşlar, o da demiş ki neyim doğru ki?
Oo.
<laughs> Ulan ya. Demişler ki P U B G, P U B G, o da demiş ki nerem doğru ki?
<laughs> Kafa kıyak.
<laughs> Ulan ya. Bugün böyle bir üstümde yine bir ağırlık var kanka ya. İki gündür iyi uyudum.
Yok yok. Yok oğlum, yok öyle bir hal.
Bugün de iyi uyudum.
Yok.
Üstümde bir uyku, uyku durumu hali bozukluğu var.
Klimayı soğukta açsana.
Kanka klimam yok.
Nasıl yok kanka?
Fakirim kanka. Kanka bu odada klima yok.
Tamam kanka. Kanka üçüncü motorunu sat, bir tane klima.
Kanka üçüncü motorumu satamam. Üçüncüyü satarsam alacağım motor dördüncü değil yine üçüncü motor olur.
Ay onu, onu iyi dedin.
R yirmi beş satılık üç yüz elli K.
Oğlum şurayı tutuyorlar kanka, kafayı yemişler ya.
Kanka biz de onları tutturalım.
Baba baba şu şurada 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 şurada. Göreceksin çok açıkta. Bir tanesi nak. Sen sürsene kanka arabayı.
Ee, tankın arkasında alıyor Rezi.
Kanka şu an arabayı sürüyorum.
Sağ arkasında mı? Ne güzel gider oradan ha. Hadi o da olur. Helal.
O neydi lan?
Başka bir takım daha var orada, dikkat.
Ha, var var. Onlar da benzinlikte olması lazım kanka.
Başka bir araba daha geliyor kanks. Same as we came from kanka, aynen.
Araç mı geliyor?
Same as we came. Dur dur, dikkat dikkat dikkat.
Öyle artık. İkisinin de bir canı kanka.
Ya bitirme.
Gaza düşecekler hatta.
Aa, arkadan başka takım geliyor ya.
Beni bitireceksin değil mi oradan?
Yo yo bitirtmeyeceğim.
Bitirecek ki kapıda. Görüyor şu an. Vursa biterim.
Allah. Ya o değil de arka takım sıkıntılı şu an bana.
İçerideydi adam. Dışarı çıktı arkadaşına. Yok çıkmadı.
Bunu aldım da arkalandım.
Yılını yapıyor. Ben ölüyorum.
Ya en kötü şeyden çağıracağım. Smoke'ta mısın?
Yok. Kutu arkası.
Gaz çantası tuttu var da kanka. Seni. Adamlar oynamadılar hala ama buradan bir tık büyümek gerekebilir.
Aa!
Çünkü karşımıza oynayacaklar yüksek ihtimalle. Şuraya yani. Orada bayağı smoke'lu.
Arabaları yok muydu oğlum karşıdan gelenlerin?
Var var, o ağızları var. O ağızları var.
Niye durdular?
Yani bilmiyorum kanka. Sana mı bana mı?
Bana herhalde.
Şurada sıktı bir tane tankta tankta.
Banaysa çok kötü. Bir tanesini itledim.
Abi yine U M P'si var ya. U M P God.
Kanka hemen bakıyorum adamların yerine. Kanka bunlar geri kaçıyor.
Gidiyorlar mı geri?
Kaçıyorlar evet. Eve doğru yakın gördüm. Yok hemen bu tepenin altında.
Aynen tankta tankta önümüzdeki tankta. Bunu da marklayacağım. Nak bir tanesi. Helal.
Hmm, o kadar da uzak değilmiş ya.
İyiyiz. Bunlar burada loot'a çökmüş kanka.
Vallahi iyiyiz kanka.
Eline sağlık. E S.
T Y L P G G. Sende tamir kiti var mı?
Kanka bende adamların yerini gösterme kiti var.
Ha.
Arabamız oradaydı değil mi?
Bunlar, bunların da var bir tane arabası da şurada. İki araba basarız ya.
E, bizim araba neredeydi lan? Oğlum bizim araba burada değil miydi ya?
Kanka bir tık daha şeyde, tankın sol artın, sol arkasındaydı diye hatırlıyorum. Şurada falan da herhalde.
Kanka bizim araba yok.
Burada var araba ya bir tane daha.
Yolda ha drive-by attım ya oğlum ya. Dur tamam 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 tamam. Drive-by attım kanka.
You gotta go bro.
Kanka iki tane şurada füze var. Onları da mı alsan?
Nerede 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 markasana.
Kanka tam markımda füze.
Oo. Ama nasıl alacağım? Bir tanesini aldım, diğerlerine şey yapabiliriz. Arabaya koyabilirim.
Arabaya da mı koyuluyor?
Kanka her, her şey <laughs> yapılıyor şu an.
Kanka. Oyunda gerçekten her şey yapılıyor. Ben bunu anladım. Ben bunu anladım şu anda. Harbiden arabaya koydun ha.
Kanka bırakır mıyım ya? Bir tane de çantamda var.
Kanka koymazsın diye düşündüm. Koydun gerçekten.
Bir tane de çantada var, ayıpsın.
Minimap'te gözüküyor. Ha, minimap'te de gözüküyor değil mi araba artık? Doğru. Kanka oyunda her şey var artık.
Seni fışkırayım mı şu motora?
Beni fışkır motora.
Üçlü mü? Yok, ikili attım. Şu alttan girek yahu.
Alttan da üstten de her yerden girilir. yirmi yedi kişi kaldı. Oğlum alanı çok küçültüyor ama ya. Tam dinamik olsun da bu kadar da değil kanka.
Fazla kanka. Yine fazla kişi. yirmi yedi bak, kapanınca otuz küsür olacak. Gerçi olmayabilir.
İşte diyorum yani şu, bu, bu alana fazla yani. Alan küçük. Artık giderken first aid'de basılmıyor mu ya? Yok yok değil mi?
Yok kanka. Soldan bak, şu marktan çıkalım. Gelsene direkt.
Öyle mi dersin?
Aynen aynen. Or- oralar güzel değil ya. Şu sol dağı falan daha zevkli.
Tam bir cambaz kanka. Git bu motorda öpmesinler.
Ne yapabilirler kanka, ne yapabilirler ya? Bak motorun üstünde basıyorum, hiç umurumda bile değil. Ben bu hayatı yaşamaya geldim. Aynen bak. Easy.
Yapıştır o zaman kardeşim.
Devam ke kanka.
Vallahi şurayı vursak güzel. Kötü çekti de bir tık. Yani ya, ya şu ikiye oynayacağız.
Oynayalım. Allah.
Ya da sağ taraftaki de vuracağız ama bence
Oraya yükseliyorlar kanka.
o zaman geldim.
Sağa vuralım ya, gel gel.
Şu an gördüm, bayağı yükseliyorlar. Beni duymuş olabilirler.
Burada hemen. Burada burada burada.
Helal. Diğeri de solluydu bir tık. Tanka sıkıyorum. Hatta o tankı patlatırım ben. Tank savar var direkt.
Kanka roketlerimize ne oldu?
Arabada arabada roketler. Bir tık yaklaşıyorum kanka oraya. O şu ağacın arkasındakini vuralım. Ha.
Evet. O sanki orada değil hala artık ya. Flash attım oraya doğru ama.
Ha. Buraya doğru kaçmış ya.
Orada mı hala?
Aynen aynen. Tüm markımı biraz itli. Helal. Ben arabayı geri getireceğim.
Okay. Burada yarım kırık üç yelek var. Alt compound'umuz var kınık. Onları da vurabiliriz.
Bunlara yaparız şimdi oyunumuzu. Ama bizim arkamızdan falan gelecekler de biraz hızlı olmamız lazım yapacaksak.
Kanka blue chip'im var.
Var mı adam? Roket yağmuruna tutacağım orayı.
Var kanka. Çok ucuz atlattı ama.
Aynen, pencerelerini kapatırsak süper.
Kanka pencereleri şu an kapalı da.
Ben sürüyorum arabayı.
Kapalı değil ama sol pencere kapalıymış. Sol, sol yukarı çıktı.
Knockout.
Nice.
Nade yedim. Göremiyorum adamı.
Bakıyorum kanka ben. Hadi be. Yok kanka adam. Ama blue şeyi var galiba belki de. Bilmiyorum.
Ha, yok mu? O, olmayabilir kanka ya. Bunda da şey var. Backpack'i var. Buradaymış kanka, yerde yatıyor.
Var mıymış kanka?
Var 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 var.
Dedim ya işte o gaz çantası olunca mı görmüyorduk?
Aynen, gaz çantası olunca görmezsin.
Şu markıma durdular ha.
Tamam.
Aynen markımdalar.
Bizim girmemiz lazım ya.
Koşuyorlar. Go go.
Sen de e, şu, şurada bir araba daha var. Dur ben aldım onu.
Tamam onu.
Bir tekerini aldım da geliyorum. Sağımız da vardı.
Allah'ım ne kadar uz-
Kanka evler en iyi pozisyon ya da şu şurası. Ama sağ ev, sağ ev ora değil.
Burada da adamlar var.
Ora var, çıkacak onların hepsi de.
Bu tepe de güzel gibi. Bu nasıl bura?
Tepenin sağı var da bilmiyorum, oynanabilirse oynayabiliriz burada. Sağ kaya falan dolu olabilir.
Önümüz var kanka. Aa!
Aynen. Yok kanka ya, burada bir tık yaş gibi.
Ah be.
Ya da dur bakayım.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Çok her yer görüyor yani, bilemedim. Bu, bu buranın bir sonraki hamlesi ya aşağı ev vuracağız. Ya gel vururuz aşağı evi ya. Roketle giriyorum ben. Gel sen de. Gel gel alırım burayı ben. Direkt kafa roketle. Şu markımda koşuyor.
Kanka!
Öldü.
Drop'ta mı?
Tamam kanka, şu markımda markımda. Öldü. Bura boşmuş zaten.
Bura boş, evet.
Yine de emin olalım.
Bir blue chipledim. Boş. Tank geliyor. Bir de arkadan araba geliyor.
Gelsin gelsin. O tankı hiç korkutma kanka. Ben ona coşku vereyim.
Kanka tankı korkutmadım. Arabada da benim arabada da şey vardı.
Roket var aynen. Nereye nereye?
Arkadan ak var. Bir canı ya. Öldü mü?
No ay ben başkasını öldürdüm.
Gelsene kanka buraya.
Ne var?
Tam bomba yiyen adamın... O bombayı kim attı lan oraya?
Şu an çok iyiyiz ya.
Mermim bitti. Fuck. Ya öf ya.
E, ulan ha oynadın mı sen oraya?
Ben bugün A F K'yım kanka bildiğin ya. Üf, Toggle'u unuttum yine. Mermim yokmuş. Bugün niye böyle oynuyorum ya? Oysa ki oynamayınca daha iyi oynuyor olmam lazım.
Bitirebiliyor mu?
Ben öldüm zaten.
Ulan. Oğlum nasıl ya? Çözdük çözdük. Çocuk safe'te mi orada ya? Hava!
Kanka üç beş farklı silahla daha sıksaydın adama.
<laughs> Kanka her şeyden var. <laughs> Roket moket ne ararsan var kanka.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz burada YouTube tarafı. Lütfen yorumları ve like'ları atmayı unutmayalım. Böyle güzel bir maç oldu.
Roket her map'te varken bir de o çanta eklenince çok bilmiyorum ya.
Tactical backpack her şey her şey var. Her şeyi atıyoruz. G G's.
Yani her şeyi nerflesinler ama bunu nerflemesinler kanka. Neden? Çünkü eli kolu tutmayan adamlar da mesela bununla adam öldürebiliyor.
Kanka bu ben bunu elli kere yazdım P U B G'ye. Bunun tamamen oyundan kalkması lazım. Hiç skill gap'li bir şey değil yani.
Evet. İşte zaten adamlar